Merkez Bankası geçen müdahalesinde de hatta ondan önceki hafta da ifade etmişti bir açıklama yaptığında sağlıksız fiyat oluşumları var diye. Dolayısıyla biz daha önceki haftada hacimsiz bir yükselişe Merkez Bankası'nın müdahale ettiğini görmüştük. Buradaki oynaklığa müdahale edildiği aslında aşikar. Ama tabii sürekli aynı seviyelere geldiğinde bir müdahale görmeye başladığımız için acaba Merkez Bankası buradan rahatsız mı olur daha üst seviyeye çıkarsa TL'deki değer kaybı açısından gibi bir fikir tabii oluşmaya başladı. Burada kurun tabii ki hızlı bir şekilde yükselmiş olması firmalar açısından da ihracat açısından belki kısa vadede destekleyici olarak görülebilir ama tabii ki beklentileri bozması açısından enflasyon kanalıyla ekonomiye olumsuz yansıyor. Bir de tabii ki firmaların maliyet hesaplamalarını da olumsuz etkileyebilecek bir unsur. Dolayısıyla burada bir istikrar ve öngörülebilirlik kazanılması isteniyor olabilir. Bundan sonraki aşamada tabii ki Aralık ayındaki 16'sındaki Merkez Bankası para politikası toplantısından ne çıkacağı önemli olacak. Geçtiğimiz hafta müdahaleden sonra yine döviz tevdiat hesaplarının artmaya devam ettiğini gördük. Toplam mevduatların yaklaşık %63'üne kadar çıktı. Dolayısıyla burada TL'nin daha fazla değer kaybetme ihtimaline karşı olan inancın kırılması gerekiyor ki aslında biz ekonomide dolarizasyonun da yavaş yavaş tersine döndüğünü görebilelim. Dolayısıyla PPK'da alınacak karar bu anlamda bu müdahaleleri ne kadar destekleyici olabileceği açısından takip edilecek ve önemli olacak diye ben değerlendiriyorum.
Seltem Hanım merhabalar. Dün açıklanan rezerv rakamlarında hem brüt rezerv hem swap harici eksi rezervlerde bir takım değişiklikler gördük. Bugünkü müdahalenin tabii ki miktarını bilmemekle beraber bugünden sonra bu tartışmalar devam eder mi? Bu konuda görüşünüz nedir?
Evet, Merkez Bankası'nın rezervleriyle ilgili tartışmalar önümüzdeki dönemde devam edebilir ama burada 90 milyar dolarlardan 125 milyar dolarlara kadar geldik aslında. Burada tabii ki net rezervin eksi olması müdahaleler esnasında Merkez Bankası'nın elini aslında kısıtlayan bir unsur olarak öne çıkıyor ama büyüklükleri değerlendirmek gerekirse brüt rezervler üzerinden konuşuluyor. Hem literatürde böyle hem daha sağlıklı olanı bu. Dolayısıyla biz brüt rezervlerimizin kısa vadeli borcumuza oranına aslında bakarak daha sağlıklı bir noktaya ulaşabiliriz, bir veriye ulaşabiliriz. Burada istenilen aslında %100'e yakın bir seviyede olması. Şu anda biz %77'lerdeyiz. Dolayısıyla bu brüt rezervlerin önümüzdeki dönemde ben artmaya devam edeceğini değerlendiriyorum. Eğer kısa vadeli dış borç stokumuzda da bir artış olmazsa ki cari açığımızda bir gerileme görülüyor. Bu anlamda bu rasyo açısından biraz rahatlama görebiliriz önümüzdeki dönemde ama rezerv konusu tabii ki gündemde kalmaya devam edecek.